Selamlar, ben Eyüp Esen, Growing Business Center Limited şirketinin kurucusuyum. Bu şirket ne iş yapıyor? Basın, PR ve marka danışmanlığı hizmeti sunuyorum. Ne demek bu? Basın, PR ve marka danışmanlığı. Sizin markanızın adına basında söylemek istediğiniz konuların yer edinmesini sağlıyoruz. Tekrar tanımlıyorum. Bir markanız var, bir girişiminiz var, bir startup'ınız var, bir projeniz var. Değerli bir hizmet, ürün sunuyor olabilirsiniz. Değerli kelimesi çok önemli. Çünkü yaptığınız işin basın tarafından bir kıymeti harbiyesinin olması gerekiyor. Ve sizin basında kendi markanız adına söylemek istediğiniz konuların yer edinmesi hizmetine basın, marka ve PR danışmanlığı deniyor. Bu nasıl oluyor? X firmasının kurucusu Y kişisi şunları söyledi. Söylediğiniz şeylerin bir altyapısının olması lazım. Şöyle düşünün. Basın sizi kendi alanınızda önemli bir kişi olarak kabul edecek ki etmesi gerekiyor. Etmezse ben sizinle çalışamıyorum. Bunu en başta söylüyorum zaten. Sizin markanız çalışmama uygun değildir diyorum. Çünkü biz sahte habercilik konularına çok karşıyız. Önce marka onayımız var tabii ki de. Sırayla hepsinden bahsedeceğim. Şimdi markanız adına söyleyeceğiniz değerli şeyler olması lazım. Öncelikle sponsorlu haber ve sahte habercilik nedir ondan bahsedeyim. Sponsorlu hizmet şudur. Haber sitelerinin geçim kaynakları var. Bir tanesi Google reklamları, diğeri sponsorlu ve tanıtım yazıları satılıyor. Bu nasıl oluyor? Haber kaynaklarını arıyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim A sitesinden ben kendi adıma, markam adına bir tanıtım almak istiyorum. İçine link eklemek istiyorum. Ya da başlıkta adımın geçmesini istiyorum. Bu sponsorlu bir içeriktir. Bu sponsorlu içeriklerin belirli bir süresi vardır. Ve haber kaynaklarının geçim kaynağıdır bu. Bu içeriği alır, yayınlar ve belli bir süre yayında kalır. Sonra kaldırılabilir. Bu haber ana sayfada listelenmeyebilir. Çünkü bu bir sponsorlu içeriktir. Ve okuyan kişi zaten sponsorlu içeriği gördüğü için içeriğinize talep çok fazla olmayabilir. Olmayacaktır da zaten. Ve kategorilerde de, slider'da da, ana sayfanın değişik keşfet bölümlerinde de görünmeyebilir. Haber sitelerinin çoğu sponsorlu içeriği sadece bir URL'de yayınlar ve geçer. Sahte habercilik de şudur, çok popüler oldu bir ara. Şu kişi Apple'ın açığını buldu, 100.000 dolar para aldı falan. Bunları neden yapıyor insanlar? Kendilerini popüler hale getirmek için. Aslında kendine zarar veriyor. Aslında markasına zarar veriyor. Sahte habercilik size ve markanıza hiçbir şey katmaz. Şimdi Bizim yaptığımız hizmet nedir ve nasıl işler ondan bahsedeceğim. Öncelikle markanızı onaylamamız lazım ve sizi onaylamamız lazım. Yaptığınız hizmeti, sunduğunuz ürünü bize anlatıyorsunuz online bir toplantıda. Sizi anlıyoruz. Diyoruz ki evet, bu marka ve bu kişi basında konuşabilir. Önce bizim onayımızdan geçiyorsunuz. İkinci aşamada da bir marka onayı oluyor. Yani biz sizin haberinizi yayacağız basına. Basında paylaşacağız. Ama bunu bazı kaynakların kabul etmesi lazım. Örnek veriyorum, bir yapay zeka üreten teknoloji firmasısınız diyelim. Siz basında şunu paylaşacaksınız. Son 10 yılda yapay zeka firmalarının sayısı Türkiye'de %365.4 arttı. 1. Burada 365.4'ü nereden aldınız? Kaynakçalandırabiliyor musunuz? 2. Söylediğiniz sözün basında bir önemi var mı? 3. Siz önemli bir isimsiniz. Neden önemli bir isimsiniz? Kurduğunuz şirket, girişim, startup, sunduğunuz ürün her neyse değerli mi, kıymetli mi? Çok önemli bu. Siz çünkü o marka ve o firma adına konuşacaksınız. X firmasının kurucusu Y kişisi şunları söyledi. Bunları söylerken de söylediğiniz sözlerin basın mensupları tarafından önemli kabul edilmesi lazım. Çünkü onlara ulaştığı zaman bu içerik değerli bir içerik olması lazım. Kaynakçalandırılabilir, gerekçelendirilebilir bir içerik olması lazım. Verilerinizin sahih kaynaklardan alınması lazım. Oradaki rakamın bir makaleden, bir akademisyenin yazısından, bir bakanlık sitesinden, bir işte Dünya Sağlık Örgütü gibi kıymetli derneklerin verilerini kullanmanız lazım. Yani siz aslında markanız adına bazı verileri ve bazı süreçleri ve gelişimleri aktarıyorsunuz. Markanızın ismi zaten burada ön plana çıkıyor. Sizin adınız da ön plana çıkıyor ve kişilere değerli bilgiler sunuyorsunuz. Nasıl bir akademisyen bir makale yayınlıyor, şu dergi yayınladı veya işte şu derneğin sitesinde çıktı veya şu akademik kuruluş, şu think tank kuruluş yayınladı deniyor, değil mi? Aynı mantıkta kıymetli şeyler söylemeniz lazım. Zaten bizim işimiz de sizin söylemek istedikleriniz şeyleri değerli hale getirmek. Yani şu demek değil, siz değersizsiniz, biz sizi değerli gibi göstereceğiz demek değil. Siz zaten belli bir değere ulaşmışsınız ama nasıl Basında yer alabileceğinizi bilmiyorsunuz. Biz de işte sizin bu değerinizi ve söylemek istediklerinizi birlikte oturup tasarlıyoruz ve basında yer almanızı sağlıyoruz. Zaten değersiz bir firmaysanız en başta onay almıyorsunuz. İçerik yazım aşamasında söylediğimiz şeyler veya söyleyeceğiniz şeyler veya yaptığınız işler zaten önemsizse basın ilgi göstermiyor ve içeriğiniz yayılmıyor. İçerik yazımını birlikte yapıyoruz. Siz bize söylemek istediklerinizi anlatıyorsunuz online toplantıda ve size verdiğimiz bazı dosyalardaki istediğimiz bilgileri dolduruyorsunuz. Basının istediği formata biz bunları çeviriyoruz ve daha sonra sizin onayınıza sunuyoruz. Revize ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Daha sonra süreç şöyle işliyor. Basındaki önemli kaynakların onayına sunuluyor. Diyelim ki bir turizm işi yapıyorsunuz. Nokta atışı önemli birkaç kaynaktan içeriğinizi öncelikle yayınlamamız gerekiyor. Bir dağıtım yapan ajanslar üzerinden bunu yayınlamak lazım. Bu içeriği ona zaten onaylatmamız gerekiyor bizim. İçerik formata uygun olması lazım. Sizin yaptığınız işin önemli bir iş olması lazım. Sizin önemli bir kişi olmanız lazım ki ben bunu dağıtım ajansına paylaşabileyim. Ve daha sonra önemli kategorilerden birinde yayınlatmak lazım. Turizm dergisi olabilir bu. Turizm işi yaptığınız için. Ya da önemli bir haber sitesinin, ulusal dediğimiz haber sitesinin turizm kategorisinde sizin yayınlanmanız gerekiyor. Üçüncü aşamada ise bu içerik bir e-mail marketing yoluyla bütün ülkeye yayılıyor. Sadece Türkiye'de değil, az sonra söyleyeceğim. 14 ülkede çalışma yapabiliyoruz. Ve bu ülkedeki bütün yazar, editör, muhabir ve genel yayın yönetmenlerin önüne gidecek bu içerik. Zaten ilk iki yaptığımız çalışmada belirli sayıdaki haber siteleri sizin haberinizi değerli buluyorsa alacaklar. Ve bizim gönderdiğimiz e-maillerle bu sayı 3'e, 4'e, 5'e katlanacak. Yani 20 platformda yer alıyorsanız biz bunu 80'e çıkarmış olacağız. Yani diyeceğiz ki bakın bu haber burada da var. Zaten şu anlama geliyor bu. E-mail marketingte haberi gönderdiniz ve haber şurada da çıktı demek şu demek aslında. Siz bir finans kuruluşunun yöneticisisiniz. Biz o haberi o finans dergisinde ve finans gazetesinde yayınlıyoruz. Zaten o finans dergisi sizi önemsiz bulsa yayınlamaz. Söylemek istediğiniz konulardan bahsetmez zaten. Oranın sizden bahsetmesi veya o dağıtım ajansının sizden bahsetmesi zaten belirli bir onayı geçmişsiniz demektir. O kişiler de evet burası sizi değerli kabul ediyorsa otoriter bir site, otoriter bir dağıtım ajansı, onlar da sizin içeriğinizi daha kabul edilebilir ve daha kullanılabilir ve daha okunabilir olduklarını bildikleri için, bakın hiçbir algı ve manipülasyon yok. Alıp içeriğinizi kullanacaklardır. Ve doğru haber kaynaklarında bu içeriği yayınlamak çok önemli.
Basın bülteni ve PR hizmetinin bir farkı var. Basın bülteni şu aslında. Haber dağıtım ajansının birinden onay alıp haberi yayınladınız ve bıraktınız. Değerli bir haber kaynağında haberi çıkarmadınız. Bir e-mail marketing yapmadınız. Veya kendi kategorisine bir sitede haber kaynağında içeriği yayınlamadınız. Hiçbir şey yapmadınız. Yani yaptığınız çalışma bir X değerine ulaştı. X değeri şu. Bunun maddi karşılığı var. Atıyorum 30 bin liralık bir haber değerine ulaştı. Yani o haber sitelerinin tanıtım yazısı fiyatları. Ve 30 haber sitesinde çıktı. Ama bizim yaptığımız müdahalelerle, yani teknik dokunuşlarla 90 bin liraya çıktı. Belki 100 bin liraya çıktı. Haber sitesi sayısı 100'e çıktı. Aslında bu anlama geliyor. Ve burada her firmayla ve her kişiyle çalışmıyoruz. Daha önce problemli bir firma iseniz ve daha önce her firmayla çalışmıyoruz. Yani bir medya kuruluşuyla çalışmıyoruz. Zaten onların rakibisiniz. Bir eğlence merkeziyle çalışmıyoruz. Bir altyapısı olmayan, belirli devlet izinleri olmayan finans kuruluşlarıyla çalışmıyoruz. Hangi ülkelerle çalışıyorum? Onu şu ekrana getireceğim. Tek tek bakabilirsiniz. Amerika, Dubai, İngiltere, İspanya, birçok ülke var. Burada olmayan ülkelerle de aslında çalışma yapabiliriz. Ancak ben mümkünse burada olmayan sadece Orta Doğu, Körfez ülkeleri ve Afrika, Güney Afrika ile çalışma yapabilirim. Bu listede olmayan sadece bunlarla çalışma yapabiliriz. Ve bu çalışma sizin ne işinize yarayacak? Bu çalışma size şu işinize yarayacak. 1. X TL ödeyip 3x, 4x, 5x değerinde bir çalışma yapmış olacaksınız. Altında sponsorlu yazmayacak. Çünkü sizin haberinizi değerli bulan siteler alacak. Ve belirli sayılarda garantiler var. Web sitemize girdiğinizde göreceksiniz. Şu ülkede şu kadar sitede haberiniz çıkar. Şu kadar ulusal olur diye garanti var. Bu garantiyi nasıl veriyorum? Daha önce yaptığım çalışmaların tecrübelerine binaen ben size bu garantiyi veriyorum. Ve markanız ve kendiniz Google aramalarında belirli noktaya geleceksiniz. Kendi alanınızla ilgili keywordlerde, SEO tarafında size kıymet katacak kelimelerde sıralama alacaksınız. Markanız basında bilinir, konuşulur hale gelecek ve siz kendi sektörünüzde konuşabilen otoriter insanlar, otoriter kişiler, otoriter iş adamları, otoriter finansörler olarak artık tanınmaya başlayacaksınız. Videomuzun sonuna geldik. Bunun dışında birkaç tane daha basın hizmeti sunuyorum. Onların da linklerini aşağıya bırakacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Sorularınız varsa videonun altında mutlaka sorun. Tamamını cevaplayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.